Vay, iyi akşamlar. Yine saat onda bir canlı yayında daha karşınızdayım. yüzüncü yayına doğru gitgide yaklaşıyoruz. yüzüncü yayında ne yapmak lazım bilmiyorum. Nasıl başladı hafta sonu? Sendromlu mu, sendromsuz mu başladı? Umarım sendromsuz başlamıştır hepiniz için. Çünkü gerçekten haftanın yorgunluğunu atabilecek bir hafta sonundan sonra normalde pazartesinin sendromsuz başlaması beklenir ancak hafta sonu bu bütün bir önceki haftanın yorgunluğunu atacak kadar iyi değilse pazartesi yine mi bir aynı haftayı daha göreceğiz, çekeceğiz derdinden dolayı pazartesi sendromlu geçiyor. Bir anda fazla su aldım ağzıma. <clears throat> Çok fazla konuştuğu için insan e, boğazını ıslatma ihtiyacı duyuyor. Telefonun sesini kısalım. Evet, bugün on beş Mart. Mart ayını yarıladık. Yani üç buçuk ay oldu. iki bin yirmi bir başlayalı tam tamına üç buçuk ay oldu. İnanılmaz değil mi? Yani seneyi, senenin dörtte biri bitti gitti. Dörtte ikisini bitiriyoruz. Vakit gerçekten çok hızlı geçiyor. Gerçekten. Yani e, inanılmaz, inanılmaz gerçekten. Şeyi yani o yılbaşı gecesi yaptığım yayını hatırlıyorum çünkü onun üstünden üç ay on beş gün geçmiş. Hadi Şubat biraz kısa desek üç ay geçmiş. Bu perşembeydi sanırım yüzüncü yayını yapacağım. Bakalım. O zaman da Johann Sebastian Bach olacak konuğumuz. Bugün tarih alanında Kara Ölüm.
Cumaymış, Perşembe değilmiş. Tarihte kara ölüm. İnsanlık tarihinde zaman zaman salgınlar yaşanmış ve bu salgınlar iletişim günümüze göre zayıf olduğu için daha hızlı yayılabilmiş. Çünkü insanlar bundan bir salgın olduğundan, bir sıkıntı olduğundan haberdar değiller ve dolayısıyla ülkeler arasında, kıtalar arasında çok çok hızlı yayılabiliyor. Bunun önlemini almak için karantina adaları oluşturulmuş, izole adalar, tecrit adaları oluşturulmuş ve insanlar oralara hapsedilerek hastalığı, yani ölüme terk etmişler resmen. Hastalığın önüne geçmeye çalışılmış. Ancak günümüzde böyle değil. Günümüzde insanları adalara kapatmıyorlar. Biz kendimizi evlerimize kapatıyoruz. Hastalığın yayılmasını, çok daha fazla insanı öldürmesini önlemek için. Bakalım kara ölüm neymiş? <clears throat> Kara ölüm olarak bilinen, alabildiğine yayılmış bir veba salgını bin üç yüz kırk yedi ile bin üç yüz elli yılları arasında Avrupa nüfusunun üçte birini yok etti. Asya'dan kaynaklanan yüksek oranda bulaşıcı bakteriyel hastalık yıkıcı bir hızla yayıldı. Bu da Asya'dan çıkmış. Orta Çağ Avrupa'sının pislik yuvası şehirlerinde yaşayan kurbanlar kusma, ishal ve deri üzerinde beliren siyah tümörler gibi tipik belirtilerin ortaya çıkmasından sonra sadece birkaç gün yaşayabiliyordu. Hmm. Veba, çoğu şehirde çok sayıda insanı öldürmekle kalmadı, aynı zamanda tüm medeniyeti çöküşün kıyısına iterek hukuk ve düzeni de yıktı. Yazar Giovanni Boccaccio, Boccaccio bin üç yüz yetmiş yetmiş bir yılları arasında yazdığı Decameron adlı ünlü eserinde İtalya'nın zengin kenti Floransa'da vebanın yarattığı etkileri tasvir eder. Şehrimizin bu ıstırap ve sehirli, sefilliğinde beşeri ve ilahi hukukun otoritesi neredeyse ortadan kayboldu. Tıpkı diğer insanlar gibi bakanlar ve hukuk adamlarının hepsi ya öldü ya hasta oldu ya da aileleriyle uğraşmaktan ses çıkaramadı ve hiçbir görev yerine getirilemedi. Her insan bu nedenle her istediğini hiçbir engelle karşılaşmadan yapabildi.
diye tasvir etmiş. Avrupa toplumunda vebanın sonuçları derin oldu. Birçok çileden çıkmış Avrupalı Hristiyan hastalıktan dolayı Yahudileri suçladı ve Kara Ölümü takip eden katliamlar tarihteki en kötü antisemitik saldırılar arasında yerini aldı. Çoğu Avrupalı aynı zamanda Katolik Kilisesi'nin öğretilerini ve mevcut siyasi düzeni sorgulamaya başladı. Tanrı böylesine zalim bir hastalığa nasıl izin verebilmişti? Hayal kırıklığına uğramış bazı Avrupalılar kendilerini kırbaçlayarak ibadet eden kırbaççılar gibi radikal tarikatlara yöneldiler. Bunun bir sonucu olarak kiliseye duyulan saygı azaldı. Çoğu tarihçiye göre veba, Orta Çağ'ın feodal düzenini yıktı ve Rönesans'a giden yolu açtı. Bazı ek bilgiler de vermişler. Bilim insanları halen kara ölümün nedenini tartışmaya devam etmektedirler. Muhtemel adaylardan olan hıyarcıklı veba hala yaşamaktadır. Ama antibiyotiklerle kolaylıkla tedavi edilebilmektedir. Orta Çağ'da veba bulaşan hemen herkes ölmesine rağmen kurbanların yüzde beşi salgından sağ olarak kurtuldu. Ve bazı insanlar ona tümüyle yakalanmaktan kaçınabildiler. Modern bilim insanları onların mikroplara karşı daha fazla direnç gösteren çok ender bir genetik birleşimle korunduklarına inanıyorlar. Bu kurbanların yüzde beşinin salgından sağ kurtarılması ve bir kısmının da bu salgına yakalanmaması. Özür dilerim. Ee, gerçekten çok ender bir genetik bileşimle korunduğuna inanıyorlarmış uzmanlar bu insanların. Kara ölümle ilgili diğer bir ek bilgi, Kara ölümden sonra Avrupa'nın bin üç yüz kırk yedi öncesi nüfus düzeyini tekrar yakalaması dört yüz yıl aldı. dört yüz yıl boyunca kara ölümün etkisi Avrupa'da sürmüş. Düşünün yani bin üç yüz kırk yedi yılı öncesindeki nüfus yoğunluğuna ulaşması Avrupa'nın tamı tamına dört yüz yıl sürmüş.
İnanılmaz. Gerçekten yani günümüzde e, o dönemin Avrupa'sı ya da e, dünyasındaki gibi iletişim e, zayıf olmadığından e, birçok haber çok hızla yayılabiliyor. İnsanlar önlem, önlemlerini rahatlıkla alabiliyorlar. O dönemde tabii bu haber bir kıtadan diğer kıtaya yayılana kadar e, muhtemelen çoktan iş işten geçmiştir. E, toplam ölü sayısı burada yazmıyor ama milyonları bulduğunu biliyorum. Şuradan bakayım. E, kara ölümün, kara vebanın bilançosu. Acaba neymiş? Kara ölüm. Avrasya ve Kuzey Afrika'da yetmiş beş ila iki yüz milyon kadar insanın ölümüne yol açmış diyor. Yani e, inanılmaz, on dördüncü yüzyılda yaklaşık iki yüz milyon kişinin ölümüne yol açmış. iki yüz milyon. Bu tabii tahmini rakamlar. Hmm. Tabii burada hastalığın nasıl e, hızlı yayıldığının bir e, araştırması olmuş ve e, Oslo Üniversitesi'nden bir profesör şöyle demiş. Fareler tarafından bulaştırılan bakteri bu denli hızlı yayılamaz. Sonuç oldukça açık. Hastalığı yayan ve bulaştıran insan vücudundaki bitlerdi demiş. Yani bitler insan kanını emiyor ve sonra başkalarına sıçradıklarında da bunu bulaştırıyorlar.
Evet, yani e, ve Avrupa'da da ara ara bu salgınlar görülmüş. E, her yeni nesille geri döndüğü düşünülüyormuş. Etkileri bin yedi yüzlü yıllara kadar devam etmiş bu kara ölümün. E, bunların arasında İtalya salgını, Büyük Londra salgını, Büyük Viyana salgını, Büyük Marsilya salgını ve son olarak da bin yedi yüz yetmiş bir yılında Moskova salgını olmuş. Yani Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılda ortadan kalkmış bu salgın. Ama çok ilginç ya. Yani salgınlar bütün tarih boyunca aslında bir şekilde insanlığı etkileyen olaylar. Büyük felaketler, kitlesel ölümlere yol açan büyük felaketler ve e, dünya nüfusunun e, aslında baktığınızda bir nevi dengelenmesi diyebiliriz. Sonuçta o yaklaşık iki yüz milyon, milyon insan ölmeseydi e, şu anda belki dünya nüfusu çok daha fazla olabilirdi. yedi milyar değil de on beş milyar olabilirdi. Yani o iki yüz milyon, milyon insanın ölümünü yaklaşık olarak tekrar o eski seviyeye gelmesi dört yüz yıl sürmüş. dört yüz yıl boyunca o eski seviyeye yakalanamamış. Yarın da edebiyat alanında Muhteşem Gatsby. Bunun filmi de var. Muhteşem Gatsby'nin. Leonardo DiCaprio oynuyor. Evet, bugün tarih alanından, tarih konusundan Kara Ölüm'dü. Entelektüelin Kutsal Kitabı'nda sıradan okuduğum parça buydu. Kara Ölüm. Ee, yarın da Muhteşem Gatsby'yi okuyacağım. Yayına katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ya da sonradan dinlediyseniz, izlediyseniz de e, böyle böyle hani kırıntı da olsa bilgiler öğreniyorum ben. E, aklımın bir köşesinde kalıyor bazıları, bazıları kalmıyor. E, umarım bir gün ileride, ileride kullanabileceğim e, bilgilerdir bunlar. Ben teşekkür ediyorum. E, yarın yine aynı saatte saat onda burada olacağım. İnşallah bir aksilik olmazsa görüşmek üzere. İyi akşamlar.